Evet arkadaşlar, yeni bir saklambaç videosuna hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar çok istediğiniz saklambaçla karşınızdayım. Tahran'da ilk defa oynuyorum. Hiç de oynamadım hayatımda. Bu arada şöyle bir aksilik var. Bu video özel ben Tahran'a hiç girmedim. Normal ölüm maçı falan da atmadım. Çok eğlenceli olacağına inanıyorum. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şu anda Discord üzerinden çekiyorum. Normalde saklambaç atmak istemiyordum arkadaşlar. Hani hep sıkılmayın diye. Ne kadar saklambaç istiyorsanız hani burada şöyle bir yarışma yapalım. Sizin beğenilerinize kalmış arkadaşlar. Ne kadar saklambaç atmamı istiyorsanız, ne kadar beğenip abone olursanız o kadar da her gün saklambaç da gelebilir. 3 günde bir, 2 günde bir sizlerle de çekerim. Haydi bakalım, dilerseniz oyuna geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuza girdik. Siz saklanın, 4. dakikada başlayacağım. Kendi base'indesiniz. Bu arada bu bana ne kadar benziyor ya. Benziyormuş, şöyle bir bakayım. Sizler yorumlara bekleyin, bu yazıyor mu yazmıyor mu? Benziyor mu benzemiyor mu? Yorumlara yazın. Bu arada şunu söyleyeyim. Siz bu videoyu izlerken ben şu anda vatana gidiyorum arkadaşlar. Muhtemelen yoldayımdır. Şöyle ben arkamı döneyim buraya. Muhtemelen ben yoldayımdır arkadaşlar. Bisikletime binip vatana gideceğim. Sizler için Logitech G29 diye bir direksiyon var arkadaşlar. Çok param gidecek. Normalde ben o paramı farklı bir şeyler için ayırıyordum. 2000 TL'lik. 2000 TL'ye alacağım. Yani 1954 TL. Düz hesapla 2000 söyle. Alacağım onu. Umarım beğenirsiniz. Yayınlarda oynamak için böyle direksiyon var ya, ETS falan. Sizce alayım mı? Belki vatandayken bu videoya atılan yorumları okuyorumdur tam alırken. Herkesin yorumunu bekliyorum. Alayım mı arkadaşlar? Zula Mobil çıkıyor yakında, mobil telefona yükleyeceğim. Yakında çıkacağız. Zula Mobil canlı yayınlarımız olacak. Şimdiden kanala abone olarak takip etmeyi unutmayın. Gençler 10 saniye sonra bulmaya çalışacağım. Hemen saklanın. Evet. Birisi yanımda. Başladım. <laughs> Kaymazsa sesini duydum, yanıma gelmiştin. Bak birisi hareket ediyor. Sakın. Dur şu anda bakıyorum. Arkadaşlar Tahran'da hiç bilmiyorum. Hop Red Zone GG.
İki kişi.
Arkadaşlar saklambaçı gerçekten ben de çok. Ulan buna bak.
Üç kişi.
<laughs> Oğlum bu ses ne lan? Davul. Bu arada 1, 2, 3, 4, 5 kişi kaldı arkadaşlar. Her yere bakayım. Bu haritayı da gerçekten bilmiyorum. Şu an yorumlara yazıyorsunuz. Ulan kör müsün lan Halil? Önündeydi. Ulan sağından nasıl görmedin? Bazen görmüyoruz arkadaşlar, emin olun. Aga be. <laughs> Tam böyle kafadan insan.
Kasap.
Aha bir tane daha gördüm. Hayır hayır hayır, vurma diyor. Tut şunu.
Seri katil.
Oo, Truex Muhammed Joyce. Bu da bu haritayı bilmiyorum arkadaşlar. Şu anda bunlar var. Çok kritik ya. Sizler de saklambaça gelmek istiyorsanız açıklamadan Discord adresime gelebilirsiniz. Oy, birini daha buldum. Hop. Güzel, bu Truex herhalde. Bakayım. Aga be.
Seri katil.
<laughs> Joy. Truex'e Muhammed var. Arkadaşlar çok çekişmeli. 2 kişi kaldı. 2 dakikamız var. Bakalım neredeler şu anda, aramaya devam. Abi burası neresi ya?
Şöyle bir gireyim. Allah Allah. Arkadaşlar bu map'i gerçekten bilmiyorum bak. Yani bence zorlu olacak çünkü bu map'i bilmiyorum. Abi burası neresi? He. Tamam. Arkadaşlar GG'yiz herhalde. Ulan hep aynı yere çıkıyoruz. Acaba neredeler? Şu anda kritik anlarla bekliyorum. Davul sesi de baya bir güzel geliyor. Uzaktan onlara da güzel gitmiştir. Şunun içine nasıl giriliyor acaba? Diğer base'ten mi giriliyor? Sanki yakınımda sesler aldım başlarken. Evet. Şimdi geldik buraya. Hadi bakalım bizim base. Burada neredeler? Oğlum ne oluyor lan? İçime bir şey girdi. Abi yoklar. Allah Allah. Neredeler ya bunlar? Arkadaşlar haritayı bilmiyorum. Abi bence bulamayacağım. Şu anda arıyorum ama gerçekten yok. Abi oho. Buldum be işte. Helal be.
Seri katil.
<laughs> Şimdi arkadaşlar sen nereye saklandın bir götürsene. Ah be kardeşim nasıl görmedim ya. Gel kapışalım seninle. İkinci round oldu mu tekrardan saklanın arkadaşlar. Kim kazandı? Muhammed kazandı.
Seri katil.
Aga be Muhammed.
Zula kazandı.
Helal lan sana. İlk roundu Muhammed kazandı. Muhtemelen 3 round yaparız arkadaşlar. Şimdi Muhammed bizden 10 tane hafif platin makinalı destesi kazandı. Tam tamına 10 tane. Abi işledi vurdum demiş. Olsun kardeşim, sağlık olsun. Bu arada chat'teki yazılar görünüyor arkadaşlar. Saklanın abi. 45 saniyeniz var. Hadi bakalım. Arkadaşlar direksiyonu alacağım. Şöyle her gece yayınlarımız olacak. Okullar açılıyor muhtemelen. Bu videoyu attıktan sonra okullar açılıyor. Hafta içi saat 5.15'te yani 5.30 arası videolar atacağım. 5.15'te kanala video atacağım. 8.30'da da canlı yayın açacağım 11'e kadar. Fazla uzun tutmayayım çünkü okula gidiyor bazı arkadaşlarımız, bazı arkadaşlarımız işe gidiyor. 8.30'da yayınımız başlayacak akşamları 11'e kadar. Akşam 5.15'te de video atacağım. Bilginiz olsun. Bu arada ETS 2 yayınlarımız gelecek. Zula Mobil için bir tane alet var. O da baya bir 2000 TL. Abi 4000 TL bu ay bana girecek arkadaşlar. Sırf sizler için Zula Mobil çıktığı zaman telefondan mobil oynarken böyle o aleti bağlamamız lazım. Çok güzel bir şeyler olacak yani. Bu Tahran haritasında bu da ilk defa oynuyorum şu anda. Bekliyorum kardeşim. Evet arkadaşlar ben aramaya başlıyorum. Haydi bismillah. Başarılar hepinize.
Şuradan bir gideyim. Tokmak. Tokmakçı Halil geldi. Hop. Selamun aleyküm reis be. Selamun aleyküm.
2 kişi.
Abi inanılmaz. Oo.
3 kişi.
Öf be 360. <laughs> Abi çok güzel ya. Saklambaç gerçekten çok sarıyor ya. Muhammed'in saklandığı yer kolaydı ya. Ben aslında nasıl görmedim? Vay be. Şuralara da bakayım. Gençler bu arada Discord'dan video çekiyoruz. Sizler de gelebilirsiniz. Açıklamada var. Şu an izlediğiniz videonun hemen açıklama kısmında. Orada güzel sohbetler, muhabbetler, yöneticilerimiz falan var. Takılırsınız, biraz eğlenirsiniz, açılırsınız. Öf, kardeş ne kamufle olmuşsun be oraya. 4 kişi kaldı arkadaşlar. Muhammed öldü, Truex, Kaymaz, Mert öldü. Abi şu anda çok kritik anlar ve birini daha buldum. En basit yere saklanmış bu.
Seri katil.
Evet, Ali Oğuz en basit yere. Oo, Red Zone.
Seri katil.
Bu arada Joymaster ve Atmaca kaldı. Şu an neredeler? Çok kritik anlar. İlerliyorum şu anda. Biraz iç taraflara. Hadi bakalım. Abi şu anda çok kritik ya. Saklambaç acaba nereye saklandı lan bunlar? GG's my friend go. Dur geliyorum kanka. Allah Allah. Şu an yorumları tahmin edebiliyorum derken güm. Buldum be atmaca.
Seri katil.
Evet, Joymaster kazandı. Ortaya gelsene, hemen bizi yerini göster nereye saklandığını. Nereye saklandın? Aga be, nasıl görmedim? Renkte şey. Önünden mi geçtim ben? Anlamadım ki. Neyse gel kapışalım.
Seri katil.
Aga be.
Zula kazandı.
<laughs> Güzel, şu an 3. rounddayız arkadaşlar. Muhtemelen son roundumuz olabilir bu. Evet, son round size 1 dakika süre saklanın arkadaşlar. Bir round süre ya. 1 dakika süre. 1 dakika süre, hadi bakalım. Arkadaşlar direksiyon aldığımızda çok eğlenceli şeyler olacak. Mesela böyle nasıl diyeyim size, ETS oynayacağız, GTA 5 oynayacağız. Bu arada direksiyonu aldım mı hangi oyunlar oynayayım? GTA 5 ister misiniz çocuk adamlar? GTA 5 isterseniz harbiden efsane olur ha. Bu arada arkadaşlar şu anda sen izliyorsan bu yayını, beni halen Instagram'dan takip etmiyorsan kardeşim açıklamadan şöyle bir takip edersen, şu an bu videoyu durdurup edersen çok mutlu oldum. Gerçekten çok mutlu oldum.
Arkadaşlar bir de size şunu söyleyeyim. Daha fazla saklambaç videoları istiyorsanız kanalıma takip edebilirsiniz. Ben size bir söz vermiştim 6 gün önce. Demiştim ki her gün kanala bir video atacağım. Her gün. Ve sözümü tuttum. Her gün kanala bir video atıyorum ve her gün canlı yayın açıyorum sizler için. Sizler mutlu olun yeter. Sizlere böyle eğlenceli bir saklambaç atayım yeter ki. Şimdi arkadaşlar evet, aramaya başlıyorum. Bir dakika geçti. Haydi bismillah. Umarım güzel yerlere saklanmışsınızdır. Bu arada Joy kazandı. Bir de Muhammed. Evet, iki kişi. Aga be, her zaman ilk başta Turo X'i buluyorum. Aslında mantıklı. Base'ime bir daha gitmem ki base'imdekini görmesem. Güzel taktik ama işte yapacak bir şey yok. Evet, şu anda arıyorum. Ulan davul sesi nasıl geliyor la, tokmakla vuruyoruz. İşte karşımızda bir davul var, vuruyoruz. Bam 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 bam. Çok güzel ya sesi. <laughs> Komedi ama bir yandan da. Aha, buldum bir tanesi. Öf be. Gel.
İki kişi.
Kaymaz. Karambit var. Arkadaşlar sesi bunun çok garip ya, tokman. Buna da değiyor mu lan? Dur şöyle. Yok. Şey olarak geçiyor. Bak şimdi bak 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 bak, görmememiz. <laughs> Ali dedin ki aha görmedi benim mal aha.
Üç kişi.
<laughs> Bak şu anda gördüm. Kesin öyle demiştir ha. <laughs> Ah be kardeşim. Ama nerede ya bunlar? 3, 4, daha 5 kişi var be. Öf be. Çok kolay yer be Red Zone. Çok kolay yer. Arkadaşlar çok zor ya. Şu üste bakacağım. Üst var ya. Orada belki birini buluruz. Bu arada saçımı hiç yapmadım ya arkadaşlar. Aman yoruluyorum ya. Saç yap, video çek baba. Böyle de izlersiniz. Saçımı izlemiyorsunuz ya. Oğlum bu nereden çıkılıyor lan buraya? Şuraya nereden çıkılıyor ya? Kardeşim gelsene üstteki. <laughs> Kim ya?
Seri katil.
Joy Master. Helal lan sana. Biliyordum, çıkamadım oraya. Oradan ucunu gördüm. Şu an 3 kişi kaldı ve çok kritik. Burada olabilir ha bak. Of. Öf be, helal lan.
Seri katil.
Şu anda Mert ve Muhammed kaldı. Muhammed zaten bir ödül kazanmıştı. Bakalım ikinciyi de kazanabilecek mi? Ben bu tarafa bakmadım ama.
Allah Allah, neredeler ya bunlar? Yoksa ben mi haritayı bilmiyorum derken bulduk birine, hop.
Seri katil.
Aga be. Berat. Berat kardeşim kazandı. Berat neredeydin kardeşim? Oha lan, oradan adamı vurdum, nasıl geldin benim yanıma? Burası neresi lan? Abi inanılmaz ya. Ben abi bir dakika, ben seni gördüm. Ha, diğer üste bakmışım lan. Arkadaşlar vallahi burayı unuttum ya. Helal olsun vallahi kardeşim. Gel kapışalım. Öldün. Aga be, düz ne ya kardeşim?
Gladio kazandı.
Düz ne be. Neyse helal. Şu anda arkadaşlar Berat kazandı. Muhammed kazandı ve Joy kazandı. 3 toplamda her birini 150.000 ZP'lik yani. Bunu kimse yapmaz ama hem videoma çağırıyorum hem de 150.000 ZP'lik her birine ödül veriyorum arkadaşlar. Helal olsun. Arkadaşlar şimdi ödül kısmına geçelim isterseniz. Hem videoya alıyorum hem de 500.000 ZP'lik hediye dağıtıyorum. Kardeşlerim tebrik ederim sizleri. Şu anda ekledim arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi Platina makinalı destesi 150.000 ZP. Evet, 100 daha koysan 150.000. Şöyle Berat'a hayırlı olsun kardeşim, güle güle kullan. Şöyle arkadaşlar Muhammed hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Valla ZP'ler gidiyor ha. Şöyle Berat, Muhammed, Joy. Hayırlı uğurlu olsun. Baya 2 milyon 777 bin ZP kaldı. Arkadaşlar bu arada oyunda altın almak istiyorsanız eğer oyuna gelmiyor ama benim açıklamada Perdigital'dan alabilirsiniz. %5 bonusla, bonuslarınızla da altın alıp hesabınızı dizebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Zula videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.